Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ÖSYM'nin 2021 senesinde yapmış olduğu çeşitli sınavlardan derlemiş olduğum 5 adet önemli mikrobiyoloji sorusunu birlikte analiz edeceğim. Tıpta uzmanlık sınavı öncesinde faydalı olmasını umuyorum. Telif hakları nedeniyle birebir soru cevap şeklinde koymayacağız. Fakat spot olarak sorusu ve cevabı ve üzerinden ilgili kaynaklar üzerinden analizini yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Pediatri yan dal sınav sorusudur. Aşağıdaki antibiyotiklerden hangisi infantil hipertrofik pilor stenozu ile ilişkilendirilmiştir şeklinde soruldu. Cevap eritromisin olacak. Arkadaşlar, enfeksiyon hastalıkları temel referans kaynaklarından olan Mandel son baskısında sayfa 363 ve 364 arasında geçen ifadedir. Eritromisine çocukluk döneminde erken maruziyet sonrasında infantil hipertrofik pilor stenozu geliştiği ifade edilir. Bununla ilgili de şöyle bir hipotez ortaya konmakta. Eritromisin hatırlayacak olursak makrolit grubu antibiyotiklerimizdendi ve motilin reseptörlerini aktive ederek peristaltizmi artırmaktaydı. Hatta bu nedenle diyabetik gastroparezi tedavisinde kullanılmakta ve yan tesir olarak da diyareye neden olmaktaydı. İşte arkadaşlar, motilin reseptör aktivasyonu sonucunda güçlü gastrik ve pilorik kontraksiyonlara neden olması pilorik hipertrofi ile ilişkilendirilmiştir Mandel'de yazan ifadede. Özetle söylemek gerekirse eritromisin infantil hipertrofik pilor stenozu ile ilişkilendirilmiştir. Motilin reseptör aktivasyonu sonucunda meydana geldiği hipotezi üzerinden. Bu da bizim kitabımızdaki referansımız. Konu kitabımızda sayfa 39'da yer alıyor arkadaşlar. Yan tesirlerini hatırlayacak olursak makro şeklinde özetlemiştik. M motilite artışı ve bunun sonunda daha önceki slaytımızda ifade ettiğimiz bir ishal yan tesiri. İkincisi de diyabetik gastroparezide tedavi amaçlı kullanılıyor. A aritmilere neden oluyor. QT uzamasına neden oluyor. K kolestatik hepatite neden oluyor. R raş yani döküntülere neden oluyor. O da eozinofili şeklinde. O halde motilite artışı, aritmi, kolestatik hepatit, raş yani döküntü ve O da eozinofili olmak üzere bununla birlikte yine yeni doğan döneminde erken dönemdeki maruziyet özellikle eritromisine infantil hipertrofik pilor stenozu ile ilişkilendirilmiştir.
İkinci sorumuza geçelim. Diş hekimliği uzmanlık sınavı 2021 soruları arasında yer almakta. Pneumokok pnömonizini solunum yolu silyer epiteline hasar vermekte şeklinde ifade edildi. Soru, pneumokoklara ait virülans faktörlerinden hangisi solunum yolu silyer epiteline hasar verir? Cevap pnömonizin şeklinde olacak. Yine mikrobiyolojinin temel referans kaynaklarından olan Murray'nin son baskısında ifade edilir arkadaşlar. Pnömonizin kolonizasyon ve migrasyonla ilişkili virülans faktörleri arasında değerlendirilir. Hatırlayacak olursak bir bakteri kolonize olmadan önce ilk basamak hedef reseptörüne tutunması şeklindeydi. Örnek pneumokoklar adezinleriyle, yüzey adezinleriyle solunum yolunda ilgili reseptörlerine tutunacaklar. Ardından hatırlayacak olursak IgA proteaz üretecekler. Çünkü mukozaların immünglobulini immünglobulin A'ydı. IgA proteaz üretmek suretiyle immünglobulin A'yı parçalayacaklar. Böylelikle kolonizasyonları daha da kolaylaşmış olacak. Yine bununla birlikte pnömonizinleri aracılığıyla solunum yolu silyer epiteline hasar verecekler. Arkadaşlar, pneumokok pnömonizini ile ilgili bilmem gereken temelde iki özellik bulunmakta. Bir, solunum yolu silyer epiteline hasar vermesi. İkincisi de pneumokokların son derece tipik olan alfa hemolizi ile ilişkili olmasıdır. Bu da kitabımızdaki referansımız. Konu kitabımızda sayfa 79'da bulunmakta. Pnömonizin O'su sayesinde solunum yolu silyer epiteline hasar verir. İkinci önemli özelliği de pneumokokların alfa hemolizi ile ilişkilidir pnömonizin O'su. Yeri gelmişken hatırlayalım. IgA proteazdan bahsettik. IgA proteaz üretmesiyle meşhur olan 4 önemli bakterimiz bulunmakta. Defalarca çıkmış sınav sorusu: pneumokok, meningokok, Haemophilus influenza ve gonokoklar olmak üzere. İçlerinde pneumokok, meningokok ve Haemophilus influenza kapsül üretebilirken gonokokların kapsülü yok, çıkmış sınav sorusudur. Gelelim 3. sorumuza. Diş hekimliği uzmanlık sınavı açısından oldukça zorlayıcı bir soruydu. Aynı soru tıpta uzmanlık sınavında da karşımıza gelebilir. Son derece net ifade spot bileceğiz arkadaşlar. Aspergillus terreus, amfoterisin B'ye dirençli olduğu çıkmış sınav sorusudur. Yine mikrobiyoloji temel referans kaynaklarımızdan Murray'nin son baskısında sayfa 667'de yer alan ifadedir. Normalde Aspergillus tedavisinde amfoterisin B ya da vorikonazol tercih edilebiliyor. Fakat şayet Aspergillus terreus üremesi söz konusu ise amfoterisin B tercih edilmemesi gerekiyor. Alternatif bir seçeneğe yönelmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bu da kitabımızda bulunan ilgili referans, konu kitabımızda sayfa 221'de bulunmakta. Aspergillus tedavisinde daha ziyade vorikonazol ya da amfoterisin B tercih edilir. Fakat şayet Aspergillus terreus üremesi söz konusu ise amfoterisin B'ye dirençli olması nedeniyle amfoterisin B tercih edilmez, vorikonazol tedavide kullanılır. Bununla birlikte çeşitli alternatifler de bulunmakta. En başta da muhakkak bilmenizi istediğim isavukonazol olacak. Hatırlayacak olursak Mucorales ailesine karşı da etkinlik göstermekteydi isavukonazol. Dördüncü sorumuza geçelim. Babesia microti ile alakalı yan dal sınav sorusu. Biz daha ziyade Babesia sorularını Ixodes türü kene ısırığıyla bulaşması sonrasında eritrositlerin içerisinde bulunan tipik tetrat yapıları yani yonca yaprağı görünümü şeklinde bilmekteydik. Fakat Babesia özellikle Murray'nin son baskılarında ifade edilir. Kan transfüzyonuyla da bulaşabilir. İşte bu kan transfüzyonuyla bulaşma olayı yan dal sınavında sorgulandı. Arkadaşlar yine Murray'de en son baskısında sayfa 737'de net bir şekilde ifade edilir. Sıklıkla bulaş yolu Ixodes türü kenelerin ısırmasıdır. Fakat aynı zamanda kan transfüzyonuyla da geçebileceği net bir şekilde ifade edilmiştir. O halde toparlayacak olursak Babesia microti temel bulaş yolu Ixodes türü kenelerin ısırmasıdır. Fakat bununla birlikte kan transfüzyonuyla da bulaşabilir. Bu da konu kitabımızda sayfa 239'da yer alan referansımız arkadaşlar. Temel bulaş yolu Ixodes dammini türü kenelerin ısırması şeklindedir. Fakat kan transfüzyonuyla da bulaşabilir. Son derece önemlidir, değerlidir. Ve gelelim son sorumuza. Soru: kuduz profilaksisi tamamlanmış bireyi yeniden kuduz hayvan ısırdığında, tırmaladığında ne yapmam gerekir? Sadece 2 doz aşı yapacağım. 0 ve 3. günlerde birer doz olmak üzere toplamda 2 doz aşı yapacağım. Arkadaşlar hem pediatri yandal sınavında hem dahiliye yandal sınavında son 2 yılda birer kez sorgulandı. Son derece önemli bir bilgidir. Neden? Çünkü Sağlık Bakanlığı Kuduz Profilaksi Rehberi 2019 senesinde güncellendi. O yüzden sıklıkla sorulmaya adaydır. Muhakkak bilmemiz gerekiyor. Peki kimleri kapsıyor? Temas öncesi aşılanmış olanlar için riskli temas sonrası profilaksi önerileri. Şu 3 grubu kapsamakta. 1.
Daha öncesinde herhangi bir nedenle profilaksisi tam olarak aşılaması yapılmış bireylerde üzerinden geçen süreye bakılmaksızın. Örnek vermek gerekirse diyelim ki bir veteriner hekim temas öncesi profilaksi yapacak, 2 doz aşı yapıyor, bu gruba dahildir. Ya da daha öncesinde profilaksi yapılmamış bir bireyi kuduz kedi köpek ısırdı, ne yapmam gerekiyor? Yine çıkmış sınav sorusudur. 4 doz aşı artı immünoglobulin şeklinde profilaksi vermem gerekiyor temas sonrası profilakside. Daha öncesinde duyarlanmamış olan bireyde kuduz kedi köpekle temas öyküsü söz konusu ise 4 doz aşı artı immünoglobulin şeklinde temas sonrası profilaksi yapacağım. Peki bahsi geçen hastayı, yani 4 doz aşı artı immünoglobulin yaptığım hastayı 5 sene sonra yeniden kuduz köpek ısırdı. Ne yapmam gerekiyor? Sadece 2 doz aşı yapmam yeterli olacaktır. 0 ve 3. günlerde birer doz olmak üzere toplamda 2 doz aşı yapacağım. 2 numara, belge ile kanıtlanmış kuduz antikor titresi bulunan bireyler. Hedef antikor titresi 0.5 ya da üzerinde ise bu da bu gruba dahildir. 0 ve 3. günlerde birer doz olmak üzere toplamda 2 doz aşı yapmam yeterli olacaktır. 3. grubumuz en az 2 aralıklı doz yapılmış olan ve bunu belgeleyen immün sistemi normal bireylere aşılama 0 ve 3. günde olmak üzere toplam 2 doz aşı yapılır. İmmünoglobulin yapılmasına gerek yoktur. O halde toparlayalım. Hangi grup hastada toplamda 2 doz aşı yapmak yeterli olacaktır? 1. Temas öncesi ya da temas sonrası profilaksi yapılmış bireyler. 2. Belge ile kanıtlanmış kuduz antikor titresi bulunan bireyler. Bahsi geçen titre 0.5 ve üzeri anlamlıdır antikor titresi. Üçüncü olarak da en az 2 aralıklı doz yapılmış olan ve bunu belgeleyen immün sistemi normal olan bireylere 0 ve 3. günlerde birer doz olmak üzere toplamda 2 doz aşı yapmak yeterlidir. İmmünoglobulin yapmaya gerek yoktur. Bu da kitabımızda ilgili referansımız. Konu kitabımızda sayfa 202'de bulunmakta. 0 ve 3. günlerde toplam 2 doz aşı yapılması yeterli olacaktır. O halde özetle söylemek gerekirse temas öncesi profilaksi yaptık. Yani kuduz kedi köpekle temas etmemiş bireye temas öncesinde profilaksi yapacaksam 2 doz aşı yapıyorum.
Temas sonrası profilakside ne yapıyorum? Şayet birey daha öncesinde hiç duyarlanmamışsa, kuduz kedi köpekle ilk kez temas halinde ise 4 doz aşı artı immünoglobulin yapacağız. Peki 4 doz aşı artı immünoglobulin yaptım ya da temas öncesinde 2 doz aşı yapmıştım. Kuduz kedi köpekle yeniden temas ettim. Ne yapmam gerekiyormuş? 0 ve 3. günlerde birer doz olmak üzere toplamda 2 doz aşı yapılacaktır. Yani özetle temas öncesi profilakside 2 doz aşı yaptım. Temas sonrası duyarlanmamış bireyde meydana gelen profilakside 4 doz aşı artı immünoglobulin yaptım. Temas öncesi profilaksi yapılmış ya da temas sonrası profilaksi yapılmış bireyde üzerinden geçen süreye bakılmaksızın sadece 2 doz aşı yapıyorum. İmmünoglobulin yapmama gerek yoktur şeklinde. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize TUS öncesinde başarılar diliyorum. Umarım sınav gönlünüzce olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar.